Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Arkadaşlar, bugün itibariyle Galatasaray Kulübü'nün bir başkanı yok. Bugün sabah 10 itibariyle Burak Elmas adlı üyemizin başkanlığı sona ermiştir. Bir seçim takvimi var. Müstafi Başkan Galatasaray Kulübü'nü rehin almıştır. Biz 3 haftadır bir tiyatronun oyuncusu olarak Sayın Eşref Hamamcıoğlu ile beraber iyi niyetle toplantılara katılıyoruz. Ve 3 haftadır kulüp üyemiz olan Sayın Burak Elmas bizi hep bu oyunun dışında kalmak istediğini, birilerinin onunla oynadığını anlatıyordu. Dün 28 Mayıs'ı açıklamayınca net olarak gördük ki başkanın gizli bir ajandası var, gizli bir planları var. Bugün itibarıyla bizlerin başkanı değildir. 38. başkandır, müstafi başkandır. Biliyorsunuz ki bugün saat 10 itibariyle burada bir seçim olacaktı. Kendisi de bayrağı teslim edecekti. Demek ki bayrağı teslim etmek istemiyor. Gizli ajandasının ne olduğunu bilmiyoruz. Kendisi müstafidir. Başkan olarak kabul etmiyoruz. Bugün kulübün en üst organı divanın buradaki toplantısına bile gelmeyeceğini ilan ederek kulübün en üst organını korsan ilan etmiştir. Kulübün en üst organını korsan ilan eden de biz başkan olarak tanımıyoruz. Saygılarımla iyi günler.
Aslan'a transfer müjdesi. İngiliz basını Aston Villa'nın gelecek sezonun transfer yapılanmasını yaptığını ve Galatasaray'da forma giyen Victor Nelsson'a gözünü diktiğini duyurdu. Sezon başında Kopenhag'dan taksitli bir şekilde toplam 7 milyon euroya alınan 23 yaşındaki futbolcu gösterdiği performansla piyasa değerini 10 milyon euroya kadar yükseltti. Sarı kırmızılı formayla 43 maça çıkan Nelsson 3910 dakika süre bulurken bir gol bir asistle oynayarak dikkatleri üzerine toplamayı başardı. Sözleşmesinde 25 milyon euroya serbest kalır maddesi bulunan Victor Nelsson ile Aston Villa'nın sportif direktörü Johan Lange yakından ilgileniyor. Sezon boyu vatandaşının maçlarını takip ettiği ortaya çıkan Danimarkalı spor adamının Haziran ayında ciddi bir teklif yapmaya hazırlandığı öğrenildi. Victor Nelsson'un Galatasaray ile 2026'ya kadar sözleşmesi bulunuyor. Başarılı futbolcu milli takımında son iki hazırlık maçında görev yaptı. Galatasaray'da 9 bilet kesildi. Gelecek sezonda yoklar. Sezona gençlik projesiyle başlayan Galatasaray özellikle Spor Toto Süper Lig ve Türkiye Kupası'nda taraftarlarının beklentilerinin çok altında kalmıştı. Galatasaray'da kiralıklarla birlikte 9 ismin sözleşmesi sezon sonunda bitecek ve vedalar gerçekleşecek. İşte Galatasaray'da yaşanacak olan ayrılıklar.
Fatih Öztürk. Geçtiğimiz sezon geldiği Galatasaray'da 2 yılda sadece 13 maça çıkabilen Fatih Öztürk'ün sezon sonunda ayrılmasına kesin gözüyle bakılıyor. 35 yaşındaki file bekçisinin yaşadığı denge bozukluğu sakatlığı nedeniyle futbola devam edip etmeyeceği merak ediliyor. Sofyan Feghouli. Kadroda maaşı en yüksek olan oyuncuların başında gelen Sofyan Feghouli ile görüşen Galatasaray yönetimi Cezayirli futbolcudan indirim talep etti. Bu teklife sıcak yaklaşmayan Feghouli sözleşmesinin sonunda sarı kırmızılı takımdan ayrılacak. Semih Kaya. Devre arasında Yeni Malatyaspor'dan yuvasına dönen Semih Kaya Galatasaray ile yarım sezonluk sözleşme imzalamıştı. Takıma abilik yapması için getirilen Kaya ile sözleşme yenilenmesi beklenmiyor. Ryan Babel. İlerleyen yaşı ve düşen performansı nedeniyle taraftarların kadroda görmek istemediği Ryan Babel de sezon sonunda sözleşmesi yenilenmeyecek isimler arasında yer alıyor. Arda Turan. Galatasaray'ın kaptanlarından Arda Turan ile sezon başında bir yıllık sözleşme yenilenmiş ancak tecrübeli futbolcu UEFA Avrupa Ligi elemelerinde yaşadığı sakatlık nedeniyle formasından uzun süre uzak kalmıştı. Sezon sonunda futbolu bırakması beklenen Turan'ın antrenörlüğe adım atması bekleniyor. Bartu Elmas. Instagram'dan Fatih Terim ve Burak Elmas'ı eleştiren bir fotoğrafı beğenerek oldukça tepki çeken Bartu Elmas ile sözleşme yenilenmeyecek. Genç futbolcunun Avrupa'da bir takımda forma giymek istediği ifade ediliyor. Halil Dervişoğlu. 2 sezondur Galatasaray'da kiralık olarak forma giyen Halil, sarı kırmızılı takımda devam etmek istemediğini yönetime iletti ve kariyerine Avrupa'da devam etmek istediğini belirtti. Erick Pulgar. Devre arasında Fiorentina'dan kiralanan ancak yeteri kadar forma süresi bulamayan Pulgar'ın da bonservisi alınmayacak. Inaki Peña. Galatasaraylı taraftarların performansından memnun kaldığı ve sarı kırmızılıların da bonservisini almak istediği Inaki Peña için Barcelona'dan veto geldi. Peña da sezon sonunda Aslan'a veda edecek olan isimler arasında yer alıyor.